Merhabalar. Bir projemizin daha sonuna geldik. Bu projemizde tarımsal sulama amaçlı 4 beygir 3 kW bir pompamızın çalıştıracak solar sistemini kurduk. Bu sistem içerisinde 15 adet
Cemal, şu sistemde var ya, şu sistemde bir hafta sonra da bak.
550 watt panel, 7.5 kW Tomatek marka sürücü kullandık. Pompamız 15 metre ileride, 80 metre derinliğinde. Maşallah abim, bereketli olsun. Erkan abi hayırlı olsun.
Sağ ol Cemal'im, Allah razı olsun.
Şimdi bu arkadaş şimdi sana soruyor.
Cemal ellerin dert görmesin. Cemal ellerin dert görmesin.
Hayırlı olsun abi.
Abi sağ ol.
Şunu soracaktım. Bu 3 ay vadeli satıyor musun?
Yeter oğlum yeter. Bir tane oğlum.
Sağlam bir arkadaş var. Sağlığını bilmiyorum. Sana soruyorum. Ne o 3 defa sürme için ama.
Evet Erkan abi hayırlı olsun. Güle güle kullan abi.
Sağ olasın Cemal kardeşim. Allah razı olsun. Atalay Enerji'den Allah razı olsun. Su sırası beklemek yok artık. İstediğimiz zaman şu güzel güneşin sayesinde ürünümüzü sulayacağız, mahsulümüzü sulayacağız. Allah dert keder vermesin sizlere. Bu işte Atalay Enerji. Güzel işçilik, güler yüz, hepsi Atalay Enerji'de. Allah razı olsun sizlerden.
Eyvallah abi, sağ olasın. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.